Şoförü az önce itiraf etti ve şimdi hayvanları attığı yere bizi götürüyor. Bu ormanın içine hayvan atmayın diyoruz. Sarayda hayvan atılıyor diye aylardır ben kendimi yırtıyorum. Buyurun işte hayvan atılıyor yani. Mevki saraydan giriyor araç. Sefa Alan yolundan Pınarca mevkine geçiyor. Pınarca'da orman içine hayvanları atıyor. Atarken de birisi görüp plakayı alıyor. Oradan Kapaklı'ya giriyor. Kapaklı'dan da saraya çıkıyor. Yapmayın ya. Bu hayvanlar bu havada, kış kıyamette ormanın içinde ne yiyecek?
Bas Hakan bas.
Su yok, su yok. Arabada su yok.
Adam fenalaşıyor. Atan. Dört tane atmış. Gel, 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 gel.
Hakan sonra Hakan tamam. Köpeklere odaklanalım.
Şey, jandarma nerede? Gel, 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 gel.
Hayır yani yeme bunun ekmeğini.
Usta sen geç arabaya. Sen geç arabaya. Evet, Saray Belediyesi Sağlık İşleri Müdürü tarafından Sefa Alan'la Pınarça arasına kavaklığını orada alpek. Atan da dört tane attığını itiraf etti. Sefa Alan'dan çıkış yapmış. Ata ata gelmiş.